Merhabalar, Romanya Haber'e hoş geldiniz. Haftanın gündemiyle yine karşınızdayım. Ee, tabii ki doğal olarak Ukrayna gündemiyle başlayacağız. Çünkü e, bir süredir gerçekten e, sadece komşu Romanya'nın değil birçok ülkenin gündemini meşgul ediyor. Hatta ön sıralarda meşgul ediyor. Ne var bu hafta size aktaracağım şeyler arasında, maddeler arasında? Bu hafta sonu Bükreş'te hem Ukrayna Büyükelçiliği önünde, Büyükelçiliğe Ukrayna'ya destek, hem de Rusya Büyükelçiliği'nin önünde, başkent Bükreş'teki Rusya Büyükelçiliği'nin önünde Rusya'yı ve Putin'i protesto mitingleri vardı. Bu hafta sonu ikisi gerçekleşti. Bunu belirtmiş olalım. Romanya'nın Ukrayna'ya olan desteği sürüyor. Lviv kentine, ülkenin batısındaki Polonya sınırına yakın şehirdeki Lviv kentine on bir ambulans gönderildi. Bu bir size aktaracağım bir destek notu. Bunun dışında geçen hafta havadaki radyoaktivite oranı ile alakalı böyle yoğun dedikodular çıktı Romanya kamuoyunda. WhatsApp'lardan mesajlar dolaştı. İnsanlar birbirine sordular. Hatta doktorlar bunu işte yayınca ve teyit edince böyle halk arasında zaten biraz da bu tür dedikodular hızlı yayılır ve ciddi endişeye sevk eder. Bu hemen yalanlandı. Aynı gün içerisinde bakan açıklama yaptı. Hava konusunda, hava temizliği konusunda bir kirliliği konusunda bir hani limit e, aşımı diye bir durumun, riskin söz konusu olmadığını söyledi. E, bugün itibariyle de Avrupa e, Birliği'nin bunu hava kirliliğini gözetleyen kurumu açıklama yaptı. Dedi ki bütün ülkeler, Avrupa Birliği ülkeleri hepsinde Ukrayna dahil radyoaktivite sınırı noktasında bir problem yok. Hava kirliliği normal her zamanki düzeyinde şeklinde bir açıklama yaparak halkı bu noktada rahatlatmış oldu. Biz de bunu belirtmiş olalım. Bu arada iki gündür Türkiye'de biliyorsunuz Marmara, Karadeniz, İstanbul'un Karadeniz kıyılarına mayın geliyor, mayın gözüküyor. İşte bir tane de bugün ilk defa Köstence Mamaya taraflarında yetmiş kilometre kadar açıkta bir mayın bulundu, tespit edildi ve imha edildi. Tabii ki mayın tarama gemileri bugünlerde hem Türkiye'nin açıklarında hem Romanya açıklarında ciddi aktif durumda bu gözetlemeyi yapıyorlar. Bu arada Ukrayna'dan sadece insanlar, hani kadınlar, çocuklar kurtarılmıyor. Bir tane de hayvan, bir tane ayı kurtarılmış. Bir sirkte e, çalıştırılan bir ayı. E, bu ayı adı Maşa. E, Zırneşti bölgesinde, Braşov'a yakın bir bölgede şu anda doğayla buluşmuş ve e, normal hayatına dönmüş. Böyle bir detay bilgiyi de size aktarmış olalım.
Bir taraftan da Ukraynalılarla ilgili, Ukrayna'dan gelen sığınmacılarla ilgili hem Romanya içindeki ihtiyaçların giderilmesiyle ilgili kampanyalar, çeşitli aktiviteler, çeşitli inisiyatifler devam ediyor. Bükreş'te ve Köstence'de Lumina okullarının bahçesinde bu hafta sonu güzel etkinlikler oldu. Türk mutfağından efendim ürünler sergilendi, bir şenlik oldu. Hem de bu vesileyle insanlar hem Türk mutfağından güzel yiyecekler tattılar hem de bağış yapmanın huzurunu yaşamış oldular. Bu anekdotu da burada zikretmiş olalım. E, aşı gündemiyle alakalı, salgın gündemiyle alakalı birkaç ufak detay vermek istiyorum. Çünkü çok zamandır bu konuda bir e, gündem yapmadık. E, Ukrayna'dan gelen mültecilerden iki bin yüz seksen beşine aşı yapıldı. Tabii e, gelen mültecilerin bu türlü ihtiyaçları, e, aşılanma sorunları da oluyor. iki bin yüz seksen beş aşı yapılan, bugün itibariyle aşı yapılan kişi sayısı. Bu arada Romanya'da salgın ne durumda derseniz en son iki binin altına indi ama geçen haftayı böyle üç binlerde iki bin, üç bin, üç bin sınırına yakın e, rakamlarda geç, e, seyretti e, günlük vaka, vaka raporları. İyi olan şu ki ölüm sayısı, ölü sayısı, can kaybı sayısı son bir haftada iki kez on olarak tespit edildi. E, bu da hani şu anda düşen rakamlar açısından en e, iyi verebileceğimiz e, rakamın bu olduğunu size e, iletebilirim. E, ekonomi gündemine geçelim. Tabii salgın, arkasından bu savaş gerçekten ülkelerin ekonomini ciddi derecede sarstı. Geçen hafta da biraz bahsetmiştim. Ülkedeki akaryakıt fiyatlarının artması, ayçiçek yağı fiyatlarının artması, gıda fiyatlarının artması, işte enflasyon, şu anda Romanya'da da enflasyon yüzde sekiz buçuk ama son yılların beklenmedik bir şekilde yukarı beklentilerin üzerine çıkmış oldu. Ee, hükümet bir e, yakacak yardımı, gaz ve faturalar için bir yardımdan bahsetmişti. Bu konuda bir e, karar e, çıkmıştı. Şimdi yeni bir destekten bahsediliyor. Bu hafta içinde bunu belirleyecekler. Yani ne, nasıl dağıtılacak, ne kadar dağıtılacak ama hani hem akaryakıt zamlarından hem de gıda zamlarından etkilenen vatandaşlara yönelik yeni bir e, destek paketi artık küçük de olsa e, bakacağız, izleyeceğiz, takip edeceğiz. Böyle bir halka bu şekilde bir yardım ulaştırılmış olacak. Bunu takip etmiş olacağız. Başkent Bükreş'te geçen hafta hafta içerisinde ilginç bir etkinlik oldu. Daha doğrusu ilginç bir çalışma oldu. Tüketici Koruma İdaresi var. Artık o da aktif çalışıyor Romanya'da. Türkiye'de de yıllardan beri artık tüketici hakları konusunda biraz daha farkındalık oluşturmak için. Bu Tüketici Koruma, Tüketici Koruma Kurumu'nun müfettişleri toplu taşıma araçlarını denetlediler. Sabaha karşı üç buçuk dört civarında. Çünkü onlar dört civarında dört, dört, dört yirmi arasında dört buçuğa doğru ayrıldığı için en geç ilk sefere çıkan araçlar e, tramvaylar, troleybüsler, otobüsler, efendim toplu taşıma araçları. E, R A T B'nin yani eski adı R A T B, şimdi S T B adıyla e, kurulan Büyükşehir Toplu Taşıma Acentası'nın Depolarını bastılar, kontrol ettiler. E, tabii ki yani yabancı gelmeyen e, bu kirlilik, işte efendim koltukların altlarında peçeteler, e, kırılmış efendim teneke kutular, efendim patlamış efendim e, mısır artıkları vesaireler, böyle hani yiyecekler e, bulunduğu. E, tabii ki e, temizlik en önemli temel kusur. E, kırık camlar, e, çok doğru, doğru düzgün çalışmayan e, otomatik kapılar da yine kusurlar arasındaydı. Kusur tespit edilen araçlar, yeterince temiz görünmeyen araçlar e, o gün trafiğe salınmadı e, ve araçlar bu şekilde bir, bak, bir bakıma bir vesileyle temizlenmiş de oldu. E, bu noktada e, temizlik eksikliği gerçekten hep e, gözümüze çarpan bir e, kusur idi toplu taşımada özellikle. Evet, e, bir başka size ilginç bir haber vereyim. İngiltere merkezli bir e, otomobil dergisi e, bir araştırma yapıyor. on bin tane e, yorumu değerlendiriyor. E, kırk kadar e, otomobil dergisinden e, bu alanla ilgili haber yapan e, kaynaklardan bir derleme yapıyor. Bu derlemelerden bir sonuç elde ediyor. Bu sonuç şu: hangi ülkede üretilen araç en çok beğenilen araç? Çekya bu noktada ülke olarak birinci çıkıyor. Neden? Çünkü Skoda Çekya'da üretildiği için. Yani İngiltere'de en çok beğenilen, en hoşa giden, üretimi, e, aracın üretildiği ülke e, Çekya olarak e, belirlenmiş oluyor. Tabii ikinci sırada İngilizlerin gözünde ne vardır diye merak ediyorsanız İsveç var. Çünkü Volvo var İsveç'te. Sonrasında ne geliyor derseniz İspanya e, var, Seat. Sonrasında Almanya var, Mercedes'tir. Efendim diğer markalar var zaten, birçok bir sürü marka var Almanya'da. E, sonrasında da e, İngiltere geliyor, kendi e, ülkeleri. Romanya e, ise yedinci sırada yer alıyor. Böyle bir ilginç bir araştırma. Tabii Romanya'da da kendi milli, milli markası e, Dacia var. Onun dışında Renault ve Ford, Ford markaları da Romanya'da üretiliyor. Böyle bir e, meraklılar için böyle bir bilgi vermiş olduk. Eski Cumhurbaşkanı Traian Basescu on yıl kadar Cumhurbaşkanlığı yaptı. İki dönem e, kendisi Cumhurbaşkanlığı yaptı ki gerçekten Romanya'nın Avrupa Birliği'ne, NATO'ya üyeliği e, bunun e, Basescu döneminde olduğu o süreçte e, sağ liberal e, Demokrat Partili bir e, kişilik olarak, bir profil olarak Romanya'nın Avrupa Birliği'ne katılımında, NATO'ya katılımında, ülkenin demokratikleşmesinde o süreçte ciddi katkıları ve bir katma değeri oldu. Karizmatik bir liderdi. Çok doğal davranmasıyla bilinen bir lider. Son hafta içerisinde iki kez rahatsızlık geçirdi. Birincisinde kalp rahatsızlığı Brüksel'de. Birincisinde böyle hafif geçirdi gibi, böyle yatırılmaya çok razı gelmemiş ama bugün ikinci kez ve şu anda durumu çok kötü olduğu, yoğun bakımda olduğu ve konuşamayacak kadar durumunun ağır olduğu, yakınlarıyla bile konuşturulmadığı ifade ediliyor.
Yani buradan kendisine acil şifalar dilemiş olalım. Gerçekten renkli bir kişilikti Romanya siyaseti adına. Kendisine buradan acil sağlık ve uzun ömür dilemiş olalım. Ee, Romanya hükümetinin Moldova hükümetiyle ortak hani son Maya Sandu'nun seçilmesinden sonra Moldova'ya Cumhurbaşkanı olarak Batı yanlısı bir lider. İki ülke arasındaki ilişkiler iyice sıkılaştı. Çok daha artık yakınlaştı diyelim buna. Ve geçen cuma ortak bir kabine toplantısı yapıldı. Bu toplantıda Moldova'ya yüz milyon euro karşılıksız yardım konusu Romanya hükümeti tarafından onaylanmış, imza altına alınmış oldu. Bu Romanya'ya yapılan, Moldova'ya yapılan daha önceki yardımların bir devamı şeklinde. Moldova'da Rus yanlısı lider varken Romanya ile Moldova arasındaki ilişkiler biraz grileşmişti, biraz soğumuştu ama Maya Sandu'dan sonra tekrar böyle bir hareketlenme oldu ve Romanya'nın kardeş ülke Moldova'ya bu şekilde destekleri gerçekten Moldova halkı için de anlamlı. Bunu da buradan belirtmiş olalım. Spordan bir bilgi vereyim. Sonra hava durumuna geçeceğim ve bu şekilde kapatacağız bültenimizi. E, biliyorsunuz e, Hagi deyince hani Romanya'da e, Romanya'nın e, en ünlü spor insanlarından birisi. Türkiye'de de en çok tanınan sporcu. E, Rangers'ın, İskoçya e, takımı Rangers'ın yüz ellinci kuruluş yıl dönümü nedeniyle bir aktivite olmuş. Dünya karması ile Rangers'ın eski tarihi e, tarihe geçmiş oyuncuları bir özel maçta bir araya gelmiş. Hagi de burada e, bu özel maçta oynamış. Hagi'nin yaşında efendim yanında ayrıca Kaka, Quaresma, e, Luis Figo gibi e, bizim jenerasyonun yakın tanıdığı e, futbolcular da yer almış. Bu arada Hagi'nin oğlunun da e, Glasgow Rangers'ta oynadığını belirtelim. Zaten öyle bir anlamlı e, şey durum oluşmuş. Hava durumuyla bitirelim e, bültenimizi. Hava durumu nasıl olacak? Bu hafta içerisinde havalar bugün de olduğu gibi e, böyle mevsim normallerinin üzerinde ve sıcak seyredecek. on dokuz yirmi dereceler, yirmi bir dereceler görünecek en yüksek. E, sonrasında bir Nisan'dan itibaren e, iki üç gün arka arkaya böyle bir ani bir havada düşüş, hava sıcaklıklarına düşüş bekleniyor. sekiz dokuz derece, on dereceye kadar bir düşüşü göreceğiz en yüksek sıcaklık olarak kaydedilecek dereceler. Ama gelecek hafta başında, yani haftaya bugün yine sizin karşınıza çıktığımda hava durumunun yeniden düzelmiş olduğunu söyleyeceğim. Çünkü hava meteoroloji gelecek hafta başında tekrar durumun normale döneceğini öngörüyor. İnşallah bu şekilde olur ve gerçekten bahar havası içimizi ısıtır ve yeni bir heyecanla, yeni bir enerjiyle işimize, gücümüze devam ederiz. Bu haftayı da bu şekilde tamamlamış olalım. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.